Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte Erasmus hakkında konuşacağız. Erasmus'a giden e, deneyimli bir öğrencimiz var tıp fakültesinden. Onunla deneyimlerini paylaşacağız. Bize anlatmak istediği şeyler var, tecrübelerine dair, e, nasıl gitti, kendine neler kazandırdı. Daha önce sizinle birlikte Erasmus sunumu yapmıştım. Onun paralelinde şimdi bu konuyu değerlendireceğiz. Alalım Çağrı'cığım.
Merhabalar, ee, ben Çağrı Gazioğlu. Harran Tıp, Tıp Fakültesi beşinci sınıf öğrencisiyim. Ee, bu yaz iki ay boyunca Romanya'nın Yaş kentinde Erasmus stajı yaptım. Bir, bir ay kadın doğum, bir ay genel cerrah olmak, genel cerrahi olmak üzere iki aylık bir stajım oldu.
Hı hı.
Ee, sorularınızı alabilirim hocam.
Peki bu süreç nasıl başladı, nasıl karar verdin?
Hı hı. Ee, ben açıkçası üçüncü sınıfta e, geç haberim olarak arkadaşlarım tarafından hadi bir girelim bir deneyelim öylesine girdiğim bir sınavdı. Sınava girerken herhangi bir İngilizce hazırlığım olmamıştı. Sınav, sınava girdim. Ee, çıkışta ya zaten ben kazanamam demiştim açıkçası.
Hı hı.
Daha sonra sonuçlar açıklandığında Ocak Aralık zaman, Ocak Aralık ayları zamanıydı. Sınav açıklandığında kazandığımı anladım ben. Ee, ardından aa dedim kazandım madem böyle de bir hakkım var. Bana belli bir miktar para veriliyor.
Hı hı.
Dene, deneyeyim, şansımı deneyeyim, okullarla iletişime geçeyim. Öncelikle gitmek istediğim üniversiteye ya da gitmek istediğim ülkeye karar verdim.
Hı hı.
Ben istediğim üç, üç ülke vardı. Birincisi Çek Cumhuriyeti, ikinci seçenek Polonya, üçüncü seçenek de Romanya'ydı benim için. Üç üniversiteyi araştırmaya başladım. Ha, üç ülkeyi araştırmaya başladım hangi üniversitelere gidebilirim diye. Ee, ardından üniversitelere karar verdim. Gitmek istediğim bölümün hocalarının iletişim bilgilerini buldum. Bu ortalama benim bir iki ayımı aldı. Fakat iki bin yirminin Mart ayında kapanmalar nedeniyle e, okullar da ertelendi, okullar da tatil oldu. Bu yüzden benim Erasmus hakkım da o seneliğine iptal olmuş oldu. Fakat dördüncü sınıfta bana bu hak tekrar verildi. Tekrar bir sınava girmek zorunda kalmadım.
Hı
Dördüncü sınıfta da dördüncü sınıftan beşinci sınıfa geçerken ben bu staj, e, Erasmus stajını yapmak istiyordum. E, tekrar bir dördüncü sınıf, dördüncü sınıfın başında çalışmalarım oldu. Öncelikle Çek Cumhuriyeti'nin üniversiteleriyle iletişime geçtim. Birkaç farklı üniversitenin birkaç farklı bölümüne yazdım. Daha sonra kabul almama rağmen korona vakalarının artışları ve ülkelerin politikaları yüzünden yeşil pasaportum olmasına rağmen ben kabul edilmedim maalesef. Ülkeye girişim kapandı. Ülke sınırlarını kapatmıştı çünkü. İkinci seçenek olarak ben Polonya'ya yazdım.
hı.
Polonya'daki üniversitelere yazdım. Gitmek istediğim yine bölümleri belirledim. İletişim bilgilerini buldum. E, fakat bu sefer de Polonya yine bütün pasaportlara vize uygulaması başlatma, başlattı. Vize almak için de uğraştım açıkçası. Fakat e, yine yoğunluktan ve koronadan dolayı vize başvuru sayısı çok fazlaydı. Bu yüzden e, Polonya'ya da gidemedim. Artık son şansım da Romanya. E, Romanya herhangi bir ülkeye girişte sorun yaşatmıyordu. Ayrıca herhangi bir vize istemiyordu.
Hı hı.
Bu yüzden Romanya'da birkaç üniversiteye yazdım. Yine dediğim gibi üç dört farklı kabul aldım. Ben e, tercih olarak Yaş'a gitmeye karar verdim.
Hı hı.
Bu şekilde Yaş'ta iki aylık bir staj yaptım.
Peki bu stajın sana katkıları ne oldu?
Ee, açıkçası tıbbi anlamda katkılarının yanında daha çok sosyal anlamda bana katkıları oldu.
Hı hı.
Gitmeden önce e, ortalama B bir B iki seviye bir İngilizcem varken gittikten sonra şu an tahminimce C bir C iki arasında bir seviyem olduğunu düşünüyorum. Gitmeden önce özgüvenim eksikken, hani birileriyle İngilizce konuşmaya bile özgüvenim eksikken şu an rahatlıkla neredeyse ana dilim gibi farklı konular üzerine İngilizce konuşabileceğimi düşünüyorum. Bu konuda en azından özgüven sorunu yaşamayacağım. Ayrıca e, gerçekten çok güzel arkadaşlıklar edindim. Hala görüştüğüm, so- sosyal medyada hala görüştüğüm, hatta Türkiye'ye gelmek isteyen arkadaşlarım oldu. Orada tanıştığım Polonyalı bir arkadaşım vardı. Şu an e, birkaç ay sonra Türkiye'de Erasmus'a gelecek o. Hatta benim yanıma da büyük ihtimalle gelir. Dediğim gibi güzel farklı ülkelerden arkadaşlar edindim. Ayrıca tıp hakkında da güzel tecrübelerim oldu. Orada yapılan e, eğitim sistemi, burada yapılan eğitim sisteminin farklılıkları, e, oradaki operasyonların farklılıkları, oradaki bölümle buradaki bölümün farklılıklarını görmüş oldum. Birazcık hayat görüşüm değişmiş, e, değişti diyebilirim. İleriye yönelik planlarım değişti diyebilirim.
Hı hı.
E, gerçekten tavsiye edebileceğim bir program benim Erasmus.
Bir de şöyle yapılmalı, değil mi? Hani gidildiği zaman e, Türklerle iletişimde olmamak gerekiyor. E, Farklı ülkedeki insanlarla iletişime geçmek gerekiyor.
Evet.
Onlara dokunmak gerekiyor.
Hı hı. Tabii ki.
Onların kültürleriyle temas etmek gerekiyor.
Hı hı.
Onların yemeklerini yemek gerekiyor. Yani kebabı, döneri iki ay boyunca yemeyin arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Farklı lezzetler takın, tadın, farklı insanlarla tanışın, e, farklı bakış açıları edinin.
Evet. Hı hı.
Bunlar oldukça e, fayda sağlıyor kişiye herhalde.
Hı hı. Benim oraya gittiğimde Türk arkadaşlarım da vardı. Türk arkadaşlarımla da zaman geçiriyordum ama daha çok e, yabancı öğrencilerle zaman geçirmeye çalışıyordum.
Hı hı,
E, yabancı öğrencilerle zaman geçirmekteki amacım dediğim gibi öncelikle zaten Erasmus'un temel amaçlarından biri İngilizcenizi geliştirmek. İngilizcenizi geliştirdiğinizde de e, daha iyi konuşabileceksiniz. Türklerle her ne kadar İngilizce konuşmaya çalışsanız da zaten ana diliniz olduğu için Türkçe konuşuyorsunuz ister istemez.
hı hı,
Ee, orada dediğiniz gibi çok güzel de bir şey yaptık. Biz oradaki yabancı öğrencilerle beraber National Foods and Drinks diye bir parti düzenledik. Parti dediğim yurt, yurtta bir e, yemekhanede. Herkes kendi ülkesinin yemeğini yapmıştı mesela. Farklı farklı ülkelerin yemeklerini tatma imkanım oldu.
hı hı, hı hı.
Ee, dediğim gibi gerçekten çok güzel bir ortamdı. Yani oradaki arkadaşlıklar burada yaşayamayacağınız bir deneyim. Kesinlikle e, Türkiye'de yapamayacağınız bir şey yurt dışında yapabiliyorsunuz.
Bir de hazır imkanlar sunuluyor, hibeler veriliyor, olanaklar sağlanıyor.
Evet.
Bunları en iyi biçimde değerlendirmek gerekiyor.
Hı hı.
Peki e, tekrar gitmeyi düşünüyor musun?
Eğer ki şu an beşinci sınıf olmasaydım kesinlikle ve kesinlikle tekrar giderdim.
Hı
Fakat şu an beşinci sınıf olmamdan dolayı bir, ya, ya- e, bir yandan stajlarım çok yoğun, ardından beşinci sınıf ve altıncı sınıf arasındaki sürem dar ve T U S çalışmaya başladım. Ee, bu yüzden sanırım zamanım olmayacak. Ama keşke şu an birinci sınıfa geri dönebilseydim ve her yıl bunu tekrar tekrar deneseydim.
Ee, sonuç itibariyle demek ki bu konuşmandan şunu çıkardım ben. Ee, birinci sınıfın sonunda zaten gitmeye hak kazanabiliyor kişiler. Erasmus programından yararlanabiliyor. Birinci sınıftan hazırlıklarına başlamalılar belki. birde, ikide, hatta üçte bunları en iyi biçimde değerlendirmeliler.
Evet, evet.
Çünkü beş altıda gerçekten yoğunluk çok artıyor. Ee, başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Ee, dediğim gibi bu tür değişim programlarını, Erasmus'un dışında da farklı değişim programları var. Bunlar da takip edilebilir.
Hı hı.
Kesinlikle daha bunların hepsi bir hayat tecrübesi. Sonuçta hem sizin geleceğe yönelik C V'niz için bir artı, çok büyük bir artı.
Hı hı.
Ee, bir hayat tecrübesi sonuçta ha- yetmiş seksen yıllık bir hayatımız var ve bunun iki ayı bizim belki de geri kalan benim kırk elli yıllık hayatımın e, değişmesine neden olabilir. Farklı bir kültür gördüm, farklı şeyler gördüm ve gerçekten belki geleceğe yönelik planlarım değişti benim şu an. E, herkese tavsiye edebileceğim bir şey bu benim.
Şöyle hani insanlık adına belki küçük bir adım ama insanın kendi hayatı adına büyük bir adım.
Evet. <laughs> Çok büyük bir adım.
Ve bu adımlarla e, kendi kafamızdaki yargıları değiştirip kendi yaşam felsefemizi oluşturabiliyoruz.
Hı hı, hı hı,
Yavaş yavaş böyle girişimlerde bulunarak seni tebrik ediyorum, tekrar kutluyorum.
hı hı. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.